Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Uzun süredir üzerinde çalışmış olduğumuz bir sinyal botu vardı. Bu botu nihayet tamamladık ve test etmeye başladık. Test sonuçlarının başarılı olduğunu gördükten sonra da bunu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Peki bu sinyal botu nedir? Siz bunu nasıl kullanabilirsiniz? Bu videoda bunu anlatıyor olacağım. Bu botu kullanabilmek için OKX borsası üzerinde bir hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla henüz hesabınız yoksa aşağı koyduğum referans linkiyle kayıt olursanız %20'lik komisyon indirimi alacaksınız. Yani ödemiş olduğunuz komisyonların %20'si tekrardan hesabınıza geri iade edilecek. Burada yapmış olduğunuz işlem miktarları arttıkça veya işlem sayıları arttıkça ödemiş olduğunuz komisyonlar ciddi miktarlara ulaşabiliyor ve %20'lik bir komisyon iadesi almakta gerçekten iyi olacaktır. Dolayısıyla henüz hesabınız yoksa aşağı koymuş olduğum referans linkiyle hesap açarsanız %20'lik bir komisyon iadesi alabileceksiniz arkadaşlar. Bu botu dip seviyeleri yakalamak için tasarladık arkadaşlar. OKX borsası üzerinde bu bot otomatik olarak bizim için alım satım yapıyor. Alt tarafta bu botun son dönemdeki performansını görebiliyorsunuz. Uzun süre boyunca bunu demo hesaplarda gerçek olmayan bakiyelerle birlikte test ettik. Son 10 gündür ise bu bot gerçek hesaplarda gerçek bakiyelerle birlikte test ediliyor. Tam olarak 10 gündür bu botun çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. 10 gün 9 dakikadır bu bot çalışıyor ve 10 gün içerisinde %20'lik bir kar elde ettiğini görebiliyorsunuz. Hesaplamak kolay olsun diye bu botu 100 dolarlık bir bakiye ile başlatmış olduk arkadaşlar ve 10 gün içerisinde bakiyemiz 120 dolara çıktı. Yani 20 dolar 58 centlik net bir kar elde etti. Yüzdelik olarak baktığımızda da %20'lik bir getiri elde ettiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. 10 gün gibi kısa bir süre için gerçekten %20'lik kar oldukça güzel arkadaşlar. Ve bir de biz bu botu başlattığımızda 10 gün önce piyasa henüz düşmemişti. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Grafiği büyüttüğümüzde görebileceğiniz üzere botu başlatmış olduğum seviye tam olarak Ethereum tarafında 2500 doları gösteriyordu. Bitcoin tarafında ise fiyat 42.000 dolar civarındaydı. Botu başlattıktan sonra Ethereum 2500 dolardan %13'lük bir düşüş yaşadı ve şu anda da halen botu başlatmış olduğumuz seviyenin %9 altında bulunuyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında ise botu başlattıktan sonra %8'lik bir düşüş gerçekleşti ve şu anda da Bitcoin yaklaşık yine başlatmış olduğumuz seviyelerden işlem görüyor. Yani Bitcoin'in hiç yükselmediği, Ethereum'un da botu başlattığımız seviyenin halen %9 altında olduğu bir zaman diliminde bu bot %20'lik harika bir kar elde etmiş oldu ve Ethereum zaten %13 düşmüştü. Bu bot tabii ki altcoin'lerde de işlem yapıyor arkadaşlar. Son birkaç işlemini şu şekilde grafik üzerinden göstermek istiyorum. Birazdan OKX borsası üzerinden de yapmış olduğu işlemleri hangi seviyeden girmiş, hangi seviyeden çıkmış göstereceğim arkadaşlar. Ayrıca nasıl kullanabileceğinizi de anlatıyor olacağım. Bu düşüş sonrasında 4 altcoin'de bu bot alım yaptı arkadaşlar. Bunlar Matic, Arbitrum, Solana ve Optimism'di. Hemen hızlıca burada nereden alım yapmış? Dibi yakalamak için tasarladık diyoruz ama gerçekten dibi yakalayabilmiş mi? Bunu göstermek istiyorum. Öncelikle bu üst tarafta Matic'le başlayalım arkadaşlar. Botu başlatmış olduğumuz tarih zaten burası tam 10 gün önce 19 Ocak saat 15.00'da botu başlattık arkadaşlar. Akabinde Matic hızlı bir şekilde düşüşe geçti ve başlatmış olduğumuz seviyeden sonra %13 düşmüş oldu arkadaşlar. Akabinde de botun şuradaki kapanış sonrasında 72 centten alım yaptığını gördük. Burada da dibe çok yakın bir seviyeden bot bize alım sinyali gönderdi. Zaten alım sinyali gönderdikten sonra otomatik alım yapıyor. Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Akabinde de Matic'in %12 yükseldiğini gördük. Şu an ise yaklaşık %8 halen botun alım yapmış olduğu fiyatın üzerinde arkadaşlar. Optimizm tarafında yine dibe çok yakın bir fiyattan botun alım yaptığını görüyoruz. Botu başlatmış olduğumuz seviyeden sonra Optimizm yaklaşık %20 düştü. Bu %20'lik düşüş sürecinde tabii ki herhangi bir alım yapmadı ama şurada 2.80 civarlarında şu kapanış sonrasında alım yaptığını görüyoruz. Akabinde de zaten Optimizm %13 yükseldi. Şu anda da halen %9.43 alım yapmış olduğu fiyatın üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Arbitrum tarafında yine iyi bir alım yaptığını söyleyebilirim. Arbitrum'da da başlatmış olduğumuz seviyeden sonra yine hızlı bir şekilde %18'lik düşüş gerçekleşti. Burada da arkadaşlar tam olarak şurada 1.62'den alım yaptığını gördük. Akabinde Arbitrum %17 yükseldi ve halen %11 alım yapmış olduğu seviyenin üzerinde bulunuyor. Sol tarafında da yine güzel bir şekilde çok dibe yakın bir seviyeden alım yaptığını görebiliyoruz. Dibi yakalamak zaten imkansız arkadaşlar. Tam olarak dip seviyeden alım yapan herhangi bir indikatör, herhangi bir yapı kesinlikle bulamazsınız. Burada dip seviyeden alım yapıyoruz diyenler varsa kesinlikle yalan söylüyorlardır. Burada dipten bir dönüş olması gerekiyor ve bu dönüşü başarılı bir şekilde yakalayabilmek gerekiyor. Aksi takdirde mesela fiyat düşerken dibi yakalamaya çalışanlar bu seviyeden de alım yapıyorlar. Buradan da alım yapıyorlar, buradan da alım yapıyorlar, buradan da alım yapıyorlar ve en son dibi yakaladık diye bunu paylaşıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Önemli olan fiyatın düşmüş olduğu en son dibi yakalayabilmek. Onun dışında fiyat düşerken her kademeden alım yapıp en son dibi yakaladım demek doğru olmaz. Zaten dibi de yani 79 dolardan alım yaptım demek doğru olmaz. Burada da mesela botun tam olarak şurada arkadaşlar zaten daire içerisine aldım. Alım yapmış olduğum mum bu mum ama bu mumun kapanış fiyatından alım yaptığı için yani 82.65'ten alım yapmış oluyor ve akabinde de %17'lik Sol tarafında bir yükseliş gerçekleşti arkadaşlar. Yani dip seviyenin zaten 79 dolar olduğunu görüyorsunuz. Dibin yalnızca %4 üzerinden alım yapmış oldu ve akabinde de zaten %20'lik güzel bir yükseliş gördük arkadaşlar. Bunu TradingView üzerinden gösterdim. Hemen OKX borsası üzerinden de yine göstereyim. Burada botun performansını zaten görüyorsunuz. İlk başlattıktan sonra düşüş geldiği için 1-2 işlemde stop olduk ama akabinde hızlı bir şekilde toparladı. Ama Bitcoin ve Ethereum tarafına baktığımızda Bitcoin ve Ethereum tarafında herhangi bir toparlanma ibaresi söz konusu değil. Botu başlatmış olduğumuz seviyenin halen şöyle görebileceğiniz üzere %10 altında olmasına rağmen botun performansı %20 arttı arkadaşlar. En alt tarafta burada gelen emirleri görüyorsunuz. Son 4 işlem take profit oldu. Az önce bahsetmiş olduğum işlemler bunlar. Başarıyla kapandı arkadaşlar. Alt tarafta da son 10 günde girmiş olduğu tüm işlemleri görebiliyorsunuz. Kötü bir zaman diliminde başlatmış olduğumuz için ilk birkaç işlem ne yazık ki stop oldu. Ama burada risk kazanç oranını doğru ayarladığımız için tabii ki son işlemlerin karlı olmasıyla birlikte totalde kâra geçtiğini görüyorsunuz. Burada arkadaşlar önemli olan risk kazanç oranıdır. Başarı oranınız %50 de olsa, %40 de olsa, %30 da olsa eğer doğru risk kazanç oranını ayarlarsanız kar elde edebilirsiniz. Yani başarı oranınız %90, %80 olmak zorunda değil. Çok düşük bir başarı oranıyla dahi risk kazanç oranınız doğru olduğunda kar elde edebiliyorsunuz. Burada da botun yapmış olduğu işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere Matic tarafında burada hangi fiyattan alım yapmış? 0.72'den almış, 0.79'dan satmış arkadaşlar. Optimizm tarafında az önce grafik üzerinde göstermiş olduğum alımlar bunlar. 2.82'den almış, 3.10'dan satışını yapmış. Akabinde Sol tarafını görüyorsunuz. Sol ne demiştik? 82.73'ten almış, 91 dolardan çıkış yapmış. Arbitrum tarafında da 1.62'den almış, 1.78'den satışını gerçekleştirmiş arkadaşlar. Mantık bu kadar basit. Bot otomatik bir şekilde bizim için alım satım yapıyor. Mesela bu sinyallerin örneğin Optimizm sinyali gece 3'te gelmiş arkadaşlar. Yani gece 3'te bu alımı biz uyuyorken yapmış. Bunun da zaten güzel yanı bu. 7/24 aktif bir piyasada işlem yapıyoruz ve çoğu zaman uyanık olamıyoruz arkadaşlar. Mesela gece 3'te gelen bir alımı ben nasıl değerlendirebilirim? Kesinlikle değerlendiremem. Dolayısıyla bu tarz botları kullanmak böyle dönemlerde faydalı oluyor. Peki siz bu botu nasıl kullanabilirsiniz? Hemen bunu da anlatayım. Bu botu arkadaşlar OKX borsası üzerinden direkt kullanabilirsiniz. Normalde bu tarz botları kullanmak için üçüncü parti uygulamalara güvenmemiz gerekiyor ama burada herhangi bir üçüncü parti uygulama olmadan direkt OKX borsası üzerinde kullanabilirsiniz. Burada zaten OKX borsasının resmi sitesinde bu botun yayınlı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. DMR Kripto Liquidity Hunter adında bir bot, likidite avcısı adında bir bot arkadaşlar. Bu şu anda Bitcoin, Ethereum, Sol, Link, Optimism, Matic ve Arbitrum tarafında çalışıyor.
Diğer altcoin'leri de yakın zamanda ekliyor olacağız. OKX borsasının yapmış olduğu backtest'e göre, yani bu botun geçmişte nasıl performans gösterdiğini de OKX borsası kendi test etmiş arkadaşlar. Burada da performansların yine güzel olduğunu görebiliyorsunuz. Yalnızca Ethereum tarafında kötü bir performans çıkmış. Onun dışında OKX borsasının botumuz üzerinde yapmış olduğu backtestlerde de yine iyi sonuçların çıktığını görebiliyorsunuz. Burada da yine yapılan alım ve satımları kanıt olarak görmek isterseniz az önce anlattıklarımı OKX borsası üzerinden yine aşağıda koyduğum linke tıkladığınızda bu ekrana yönleneceksiniz ve direkt olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Botu kullanmak çok basit. Linke tıklayıp OKX hesabınıza giriş yaptıktan sonra burada iki adet seçenek var. Bunlardan birisi kar paylaşımı, diğeri de aylık ücret arkadaşlar. Bunları ne yazık ki koymak zorundayız. OKX borsası üzerinde şu anda yayınlanan diğer tüm sinyal botlarına bakarsanız hiçbirinin ücretsiz olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. OKX şu anda bunu zorunlu koşuyor. Biz de burada zorunlu koşmuş olduğu oranları ekledik arkadaşlar. Hangisi sizin için uygunsa dilerseniz kar paylaşımı %20'yi seçebilirsiniz. Bot bir işlem yaptığında bu karın %20'sini bizimle paylaşmış olursunuz arkadaşlar. Veya aylık ücrete tıkladığınızda da 25 USDT aylık ücreti burada ödeyerek hemen sinyal botu kullanıcı sözleşmesini onayladım dedikten sonra sinyale katıl diyerek katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Botun daha iyi sonuç vermesini istiyorsanız da ayrıca burada 1000 dolarlık minimum bakiye ile giriş yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü bazen birden fazla sinyal geldiğinde, mesela biz burada temsili olarak 100 dolarla başlattığımız için Ethereum tarafında da bir alım sinyali gelmişti esasında. Burada mesela Arbitrum sinyali geldiğinde aynı anda Ethereum'a da sinyal vermiş. Ethereum da o zaman dip seviyelerdeydi ama buna rağmen alım yapamamış. Alım yapamamasının temel sebebi ise burada yeterli bakiyenin olmayışı arkadaşlar. Yani altcoin'lerde çok küçük bakiyelerle işlem açabiliyoruz ama Bitcoin ve Ethereum tarafında küçük bakiyelerle işlem açamıyoruz arkadaşlar. Minimum 80-100 dolar olması gerekiyor. Burada da bakiye karşılanmadığı için, diğer işlemlerde bakiye olduğu için ne yazık ki Ethereum işlemini açamadık ve buradaki kar daha düşük göründü arkadaşlar. Aslında burada Ethereum işlemini de açmış olsaydık çok daha yüksek bir kar bizleri gösterecekti. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için de minimum 1000 dolarlık bakiye ile başlatırsanız botun daha iyi sonuç vereceğini söyleyebilirim. Buradaki bölümden sizin için uygun olan seçeneği seçtikten sonra sinyale katıl dediğinizde hemen sinyal botunuzu oluşturun diyor arkadaşlar. Sonrakine tıklamanız gerekiyor ve bu şekilde bir ekran direkt olarak karşınıza çıkacak. Bota katıldığınız için hemen burada botu görebileceksiniz arkadaşlar. DMR Crypto Liquidity Hunter olarak zaten burada bot görünüyor. Bunun üstüne şu şekilde bot oluştura tıklamanız gerekiyor. Sadece az önce göstermiş olduğum işlemi yaptığınızda hemen bot alım satım yapmaya başlamaz. Öncelikle sizin burada birkaç tercih yapmanız gerekiyor. Burada size botun hangi paritelerde çalıştığını gösteriyor. Bot bu paritelerde çalışıyor. Siz örneğin Optimism'de işlem yapmasını istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz arkadaşlar. İstemediklerinizi Buradan rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Akabinde kaldıraç seçmeniz gerekiyor. Burada kesinlikle 10x'in üzerine çıkmayın. İsterseniz düşürebilirsiniz. 10x yeterli bir kaldıraç ama üzerine çıkmanızı önermem. Bu likidasyon riskini arttırır. 10x'in altında istediğiniz bir kaldıracı seçebilirsiniz. Ben bu botu 10x olarak başlatmıştım. Burada da arkadaşlar ne kadarlık bir bakiye ile yatırım yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Örneğin 1000 dolarlık bir yatırım yapmak istiyorsanız 1000 doları seçiyorsunuz. Artık bu bot 1000 dolar 10x şeklinde bizim botumuzun göndermiş olduğu sinyallere göre alım satım yapacak. Ayrıca alt taraftaki gelişmiş ayarlar bölümünden kar al ve zarar durdur da girerseniz bu da tabii ki iyi olacaktır arkadaşlar. Fiyat oranından kar al kısmına %10, zarar durdur kısmına ise %4 yazarsanız bu iki parite risk kazanç oranı 2,5 olduğu için gerçekten iyi sonuç veriyor ve botun daha karlı işlemler yapmasını sağlıyor. Dolayısıyla burada gelişmiş ayarlar menüsünü açarsanız gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Alt tarafta kar al ve zarar durdur fiyatına tıklıyorum. Kar alı %10, zarar durduru ise %4 olarak seçiyorum. Geri kalan hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunlar TradingView sinyali olarak kalabilir. Birden çok giriş yapmasını istemiyorsanız da bunu kapatabilirsiniz. Tek bir işlem yapması daha sağlıklı olacaktır. Oluştur dedikten sonra botunuz başarılı bir şekilde oluşacak arkadaşlar. Ben bu hesabı kullanmadığım için burada şu an herhangi bir bakiye yok. O yüzden bot başlatılmadı ama sizin bakiyeniz olduğunda oluştur dediğiniz anda bot oluşacak ve artık bizim botumuzun göndermiş olduğu sinyallere göre alım ve satım yapıyor olacaksınız arkadaşlar. Ayrıca henüz OKX hesabınız yoksa aşağı ben referans linkimi koyacağım arkadaşlar. Referans linkimle kayıt olduğunuzda %20 komisyon indirimi alacaksınız. Yani burada çok sık işlem yapan biriyseniz veya bu botu kullanmaya başladığınızda yapılan işlemlerden komisyon kesilecek. Bu komisyonlar zamanla biriktiğinde çok yüksek miktarlara ulaşabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla hesabınız yoksa veya hesabınız varsa dahi komisyon indiriminden faydalanamıyorsanız aşağıdaki linkle birlikte DMR Kripto'nun referans ile kayıt olursanız %20 komisyon indirimi alacaksınız arkadaşlar. Hesap oluşturduktan sonra yine aşağı koymuş olduğum sinyal botu linkine tıklayarak bu bahsetmiş olduğumuz işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Botun tüm performansını şeffaf bir şekilde sizlerle paylaştım, sizlere gösterdim. Eğer böyle bir şey ilginizi çekiyorsa arkadaşlar birebir bizim tarafımızdan tasarlanmış olan, kullandığımız, yeni hizmete sunmuş olduğumuz bir bot arkadaşlar. Kullanmak isterseniz aşağıda ilgili linkler olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.